Biraz geç kaldım. <laughs> Günlük 7-8 dolara böyle bir aile evinde kalıyorum.
Bir.
Engin şanslısın. <laughs> Oyun gitti. Geçmiş olsun. <laughs>
Ne kaybettim arkadaşlar?
Olsun. Buraya kadar da iyi geldin. Şimdi Engin'in Sri Lankalı arkadaşları böyle bir özel gece hazırlamışlar. Burada motor kullanırken en zorlandığım şey egzoz dumanı. Baba bu ne ya? Doktor bu ne ya? Ya arkadaş bu nedir ya? Oo, az daha motor gidiyordu ha, çim kayganmış. Selam dostlar, ailemin ve ailenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Şu an hayatımda ilk defa bir şey yapacağım. Bu tecrübemden de size tanıklık edin istedim. Yani surf yapacağım ilk defa ama şu an dalgaları görünce biraz korktum. Engin çağırdı beni, gel sana surf yapmayı öğreteceğim dedi. Ben de şu an sahile geldim. Engin ve kardeşle surf yapmayı öğreneceğiz. Tabii benim önce Engin'le kardeşini bulmam lazım. Biraz geç kaldım. <laughs>
Gel yanımıza, ben biraz anlatayım.
Sizin hiçbir yerde eşyanız yok mu?
Bizim var da yani hiç öyle değerli eşya yok. Biraz para var sadece.
Tam aynı yere koyayım. Neredeler?
Ama şeyde, Sayon Surf okulunda.
Abi şu an GoPro'su geçiriyor. O yüzden GoPro'yu ben suya sokamayacağım. Ben kendim gideceğim, yüzeceğim, deneyimleyeceğim. Sonra gelip size anlatacağım. Evet, burası Ahangama sahilinin sadece birkaç kilometre ilerisi hemen Galle tarafına. Engin'le kardeşi biraz bana bir şeyler öğretti. Daha doğrusu Engin öğretti bayağı. İnce taktikler verdi. Dedi yine ben hoca değilim, yanlış öğretmeyeyim dedi. Bir gün ya da iki gün buradan eğitim alırsanız bir sörf hocasından, ki burada gördüğünüz bütün her yer aslında sörf eğitim veriyor ya da kendinize bir hoca bulabilirsiniz. Bütün zaten neredeyse herkes burada biliyor. Sörf yapmayı size de hemen öğretiyor. Tapınaktan ses geliyor, dua ediyorlar. Her gün gün doğmadan 1-2 saat önce başlıyorlar ve gün doğdu mu, tam böyle güneş koptu mu bırakıyorlar. Sonra da tekrar güneş batmaya yakın başlıyorlar. Güneş düştü mü tekrardan bırakıyorlar. Günde 2 sefer böyle dışarıya dua ediyorlar. Şimdi ben aile evindeyim. Bir önceki bölümde size burayı göstermiştim. Günlük 7-8 dolara böyle bir aile evinde kalıyorum. Güzel bir ev. Why you fire like this?
For the pray.
Ah, pray.
Yes, Buddhist, for the Buddhist.
Evet. Aa, bakın şimdi dua amaçlı. Ablaya sordum, dedi ki bu dua işini de günde 2 kere yapıyoruz. Her gün 2 kere, bir sabah bir akşam böyle dua ediyoruz.
God help to us.
Ah, okay.
Yes, we are cleaning everything, cleaning room, clean every house cleaning, like this doing.
After fire.
Yes, fire dust. This one is mad, good is mad.
Birkaç baharat karışımı.
After we God giving everything.
Türkiye.
Turkey.
I'm from Turkey, yeah. Nice to meet you. What is your name?
Yeah,
Nimal. My name is Memo.
Nemo.
Memo.
Memo.
Yes. Nice to meet you. Thank you. Thank you.
My son, she is here, Sri Lankan Airways cabin crew.
Your son.
Now she is working in England.
Ah.
My sister, other sister is, he is university, Ruhunu Matara University professor, economics professor.
Ah.
She is economics teacher, mother and father. She is dead now 6 months.
Ah.
With me stayed here, she is dead 6 months.
Tanrılarına çiçek, çay, şeker, bazıları meyve sebze de veriyor.
She is this God for us giving money, everything. For the house, everything like this beautiful, not giving sick, happy giving this.
Okay.
This name is Sri Lakshmi Mata. Lakshmi Mata.
Yeah.
Yes.
And other?
Other giving health for the children, baby, both time she is giving carefully baby.
Ah, health.
Yes. Yes. Her name is Pattini Mata. Pattini Mata.
Özet.
This one our Buddhist.
Ya, aynen bu da.
I know Buddhist, yes.
Birisi para gibi düşünün, birisi de sağlık gibi düşünün. Özetle ben öyle anladım. O da zaten bu da.
Bir.
Engin şanslısın. <laughs> Oyun gitti.
Bitti. Büyük ihtimalle bitti. Bak şimdi bitirecek.
Geçmiş olsun. <laughs>
Ben kaybettim. Ben kaybettim arkadaşlar.
Olsun. Buraya kadar da iyi geldin. Bandın dibine bırakıyor topu.
Aha.
Çocuk hem benim vuruşumu engelliyor. Ah, hadi siftahı açıyoruz.
Hadi bakalım.
Wait, I'm...
Ah, süper.
Bu arada siyah top nerede kanka? <laughs>
Ya.
Noah. Şimdi Engin beni arkadaşlarıyla buluştuğu yere davet etti. Sağ olsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok da güzel bir geleneksel yemek yiyeceğiz birazdan.
Süper.
Bir de turnuvamız var bugün.
Zifiri karanlık yollardan geldim. Dedim ki bu adam beni nereye getirdi ya dedim. Sonra bir geldik abi. Bakın size bir göstereyim. Paçalılar girdi. Çok böyle güzel, hoş. Burası arkadaşlar hakikaten böyle ormanın dibinin dibi. Hani ancak bilen birinin gelmesi lazım ama teknelerin üstüne restoran yapmışlar. Abi çocuk gerçekten çok güzel bir yer yapmış. Köyün köyü burası ya. Oo, korkutucu bu da biraz. Bir nehrin üzerindeki köprüden çıktık ve geminin içine geldik.
Büyük, büyük
It's a big boat.
Büyük bot.
büyük, büyük kate.
Ben de az önce bot söylüyordum ona.
Tam büyük kate.
It's a big
Noah bir de Türkçe söyler misin? Bir de Türkçe.
motorboat.
Büyük, büyük kate.
Türkçe de biliyor. Noah bir de Türkçe söyle. Türkçe.
Tam büyük kate.
Tak.
Şimdi Engin'in Sri Lankalı arkadaşları böyle bir özel gece hazırlamışlar. Engin'i de davet ettiler. Eşini de beni de tabii ki kardeşini de. Şimdi burada da Sri Lanka yemekleri yiyoruz. Biz Türkiye'den geldiğimiz için çok acı sevmediğimiz için de özellikle yemekleri acısız yapmışlar. Şu an bildiğiniz bir teknenin üstündeyiz. Dediğim gibi adamlar tekneyi 2-3 tane tekneyi birleştirmişler. Üstünü de böyle tahtayla çakmışlar. Gemi yapmışlar. Noah, balık var mı burada?
Balık var mı?
Bu da omuk var.
Evet, örümcek var.
Var.
Neyse ben de şimdi söylediği kelimeleri seçmeye başladım.
Siz oturun yiyin.
Evet, bilardo turnuvası başladı şimdi. Sağdan soldan arkadaşlar geldi. Bana 5 numara çıktı. Bakalım 5 numara kimmiş? Bu arada İranlı bir arkadaş vardı. Bayağıdır İranlı çocukla konuşuyorduk. Bir anekdot söylüyor bana. Ki bunu bütün İranlardan duyuyordum. Bu videoyla alakalı değil ama yani bunu söylemek istiyorum. Diyor ki burada İsrailler beni görüyor. Bazen birileriyle tanışıyorum diyor. Ülkemi söyleyene kadar çok iyi anlaşırız diyor ama ben İranlıyım deyince adamlar benden korkuyor, kaçıyor diyor. Lan asıl benim sizden korkmam lazım. Yani öyle söylüyor. Bu İranlılardan korkuyorlar. Abi niye korkuyorsunuz? İranlı bir adam kime ne yapmış? Uzun hikaye de neyse. Evet, bilardo turnuvasında sıra bana gelmişti ki arkadaşlar bakın burada bir sürü insan var. Bakın bir sürü insan var ve ben kime yenildim biliyor musun? Bu arkadaşa yenildim. Brother, what is your name?
Situ.
C2. C2, thank you so much. You are a good player.
No, це дикобрази.
Ulan yabani kirpi. Böyle bir şey yok. Evcilleştirmişler, şuna bak, kendini sevdiriyor kirpi.
How many? One?
Yes, one. Just one.
7 months.
7 months living here, right?
Yes.
Bildiğiniz yabani kirpiyi yakalamışlar. Kirpi de evcilleşmiş, kendini sevdiriyor. Şuna bak. Kaşındırıyor kendini. Okay. See you again. Thank you so much. Bye bye. Evet, biz Türk takımı olarak arkadaşlar maalesef kupayı kaybettik.
İlk de eğlendik.
<laughs> İlk turda elendik Engin'le.
<laughs>
Şu an bir köydeydik. Köyden şehre doğru ineceğiz. Şehir de çok büyük bir şehir değil ya. Sahil kasabası.
Günaydın dostlar. Vallahi Sri Lanka benim için muhteşem geçiyor ya. Belki sizin için geçmiyordur çünkü hep yanımda birisi var çünkü birçoğunuz yanımda biri varken pek sevmiyor videoları ama benim için gerçekten muhteşem geçiyor. Hani yıllar sonra uzun zamandır yani kendimi buldum çünkü yani hep bir arkadaşımla gezdim. Abi gerçekten tek gezmek tamam keşfetmek adına güzel ama 6 yıl oluyor ben yoldayım ki öncesinde 2 yılda Türkiye maceram var. Abi hep tekim ya. Yıllardır kendimi bildim bileli tekim böyle. Binde bir böyle yanımda birileri oluyor. Hani ilk defa bu kadar uzun zaman hani üst üste yanımda birileri oldu. İşte ilk başta benim Türkiye'den bir arkadaşım vardı. Ondan sonra şimdi Enginlerle denk geldik. Sonra bir YouTuber buradaki arkadaşlarla birkaç gün geçirdik falan. Abi özlemişim, insanlarla sosyalleşmeyi özlemişim ya. Gez gez gez, video çek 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 çek. Ay işte onu beğenmezler, bunu çekeyim. Ay daha ekstremini çekeyim. Ay daha zorunu çekeyim. Ay daha tepeye çıkayım. Ay daha dibe gireyim. Abi size bir şey beğendirmek uğruna kendimi şey yapmışım. Belki de sevmediğim şeyler yapmışım. Zaten uzun zamandır pek takmıyorum gelen olumsuz yorumları. Ben yine bildiğimi yapmaya çalışıyorum. Çünkü bir insanın bir hayatı var abi yani. Ve insan bir yere kadar ilginç video yapabilir yani. Nereye kadar ben yani her gün ilginç video nasıl yapayım? Ama var olan insanlar bari şey yapsın. Ya Mehmet bak ne güzel eğleniyorsun, eşin dostun var yanında, mutlusun filan. Bak Engin'in mesela muhteşem bir kitlesi var. Çocuk kalkıyor sabah çocuğuyla oynuyor, havuza götürüyor, yemek yediriyor, eve geliyor, oturuyor, video çekiyor ve bitti. Bütün videosu bu ve insanlar bunu izliyor. Kimse demiyor ki ya işte orada oraya da gittin de onu mu izletiyorsun falan filan yok. Ben kitlemi biraz çok fazla ekstreme alıştırdım galiba. O yüzden hep bekliyorlar. Ama Memo da yoruldu ya. Uy, ama gerçekten Sri Lanka'da çok keyfim yerinde.
Vize mi uzatsam hatta diye düşünüyorum böyle. Böyle bir ay iki ay daha kalsam. Abi sabahın köründe de yediğimiz yemeğe bak. Mercimek, kokonatlı baharat. Bu ne lan? Vallahi bu mücver gibi bir şey olmuş.
Excuse me, you yesterday with me told you banana flower? Banana flower?
Yeah. The which one?
This one banana flower.
Ah, ah.
This one baby jack.
Jackfruit.
Yes, baby jack. Small one.
Okay, baby jackfruit.
Yeah, yeah.
Tamam, bu jackfruit meyvesi, bu muz yaprağın, muz çiçeğinin yemeği. Ben ona demiştim, siz burada muz çiçeğinden yemek yapıyorsunuz değil mi? Evet. Bu dal, bu da coconut.
This one dal. This coconut for someone with garlic, pepper, curry leaves and onions with make this.
Oh. Oh. Okay. Evet, bu da coconutlı ekmek.
I put carrot, curry leaves, onions, put this one.
Aynen.
Everything put.
Güzel. İçinde havuç var, soğan var. Ondan sonra coconut var. Yani şunun ham maddesi. Bir şeyin unu var. Onu da hala anlayamadım. Ondan sonra da böyle ekmek çıkıyor ortaya. Sonra gelip böyle yiyorsunuz. Akşam yemeği yenecek mezelerle kahvaltı yapıyorsunuz. Ama bu köylerde şey yok ya. Fazla tavuk yok.
This one cinnamon. This annasi.
Annasi.
No, annasi no, anoda, anoda.
Annoda.
Yeah.
Ablanın başında değişik meyve ağaçları var. Bunu da hiç bilmiyorum. Şu an meyveler pek yok ağaçlarda. Olsa da tam olarak ne olduğunu seçemedim. Abi şu bir muz yaprağına baksanıza. Bak benim kafamdan şey alın. Boy alın. Ve bunun ucu da yok yani. Yarısı da almışlar. Şuraya kadar filandır muhtemelen. Evet, Sri Lanka'da yerel bir aileyle vakit geçirdim. Güzeldi benim için. Sohbet, muhabbet ettik. Dün hem Enginlerle oturdum kalktım, hem burada ablalarla biraz sohbet muhabbet ettim. İki abla bir yaşıyor. Böyle bir meyve.
This one Yes, yes.
They are guest room booking.
Your room.
Yes, this is my room. Two.
This one three, three.
Ah, three.
This one for someone working girl here boarding to this room four. Yes.
Ah, but she not now here.
Now she went out.
But come back again.
Come here, come here,
Dört oda.
Yes.
Burada uzun bir tuvalet banyo var.
This one our dining room, but now I give in this side for the foreigners.
Oo.
I live in here.
My kitchen.
Kitchen.
Beşinci oda.
This one our storeroom.
Anladım.
Storeroom.
6. oda.
This one our kitchen.
Vay, your house really so big.
Yes, yeah, big.
So big.
Yeah, dört me sun me
Yes, yes.
Ha evet, burada.
And I will sometime cook in like this
Like this.
Dar.
firewood.
Sometimes don't have gas and electric, you are making like this.
Yes, yes, yes. Yes, yes.
I know.
Without gas, cooking. Very old. Maybe this house 100 years old.
Ha, 100 years.
Yes.
Is making maybe grandfather.
Yes. 100 years.
Oha, 100 yıllık.
Maybe more, 100 year more.
100 yıldan fazla bir evmiş. Wow.
Ne?
Abi her şey doğal, organik diyor. Bunu da yiyorlarmış. Melocan gibi.
අරත් හො අර
Ve we have like this in Turkey, we eating.
Ah, yeah.
Are you eating like this? Like?
Eat, eat, eat.
අර තුන්ට
Yes. This making a sambol.
Çok ilginç bir şey kokuyordu onda.
This also same.
මේක කන.
Katusipen.
හා.
Hadi bir de deneyelim.
Like lemon.
Okay, I understand. Eşki.
අර කරපිංච.
This also.
Bunların hepsi de sağlıklı. Are you making like this food?
Yes, yes. Sambol. Very tasty.
Bu biraz bizim damak tadımıza uymadı. Eşki desen değil, acı desen değil. Değişik bir tadı vardı.
Family, everybody okay?
<laughs> Thank you, Ada. I forget your name again.
Manil.
Mali.
Manil. God bless you.
Bye bye.
Okay, bye bye.
Goodbye. Evet, köyümüze veda vakti arkadaşlar. Yedik, içtik. Sofrayı da kuran kaldırdı. Şimdi gitme vakti. Burada bu bölgede enginler için biraz da onlarla sık sık görüşmek için kaldım. Güzel şeyler de yaptık. Benim için çok çok iyi oldu. Sosyalleştim. Yağmur geliyor ama bugün en uzun yolculuklarımdan birini yapacağım. 3 saat falan motor kullanacağım. Şu ana kadar hiçbir Türk'te görmediğim kadar aşağıya, güneye gideceğiz. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Evet, ya Allah bismillah arkadaşlar. Yola çıktık. Allah kaza bela vermesin. Ama bu videoda çok uzun oluyor. Uzun olmasın yani. Bir yerde şimdi videoyu bitirelim. Hakikaten motorum güzel ya. İlk başta tedirginliklerim vardı ama bayağı kullanması kolay ve zevkliymiş. Şu an 3 saatlik yolculukla hem en doğuya doğru hem de biraz içerilere doğru gideceğiz. Artık kumsalla suyla işimiz kalmayacak. Evet, rastgele bir mahalleye geldim. Bu mahallede de bayağı bir Müslüman var. Yani mahalle neresi, neredeymiş bir fikrim yok ama böyle Müslümanların çoğunlukta sayılabileceği bir mahalle gibi duruyor. Dayı atlama önüme, tek elleyim. Aralardan derelerden şu an ülkeyi keşfediyoruz arkadaşlar. Nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Tam bende de plan yok.
Evet, Dondra diye bir şehre geldim. Şu an, yani şu ana kadar en az turistin olduğu yer diyebilirim. Hatta neredeyse hiç yok. Sadece bir tane çift gördüm şu an bu çevrede. Hatta bakın onlar da karşıda yaşlı bir çift. Buraya neden girdim derseniz burası bir tapınak kompleksi. Ve koskocaman ayakta bir tane dikilen Buda var. Yatan Buda var. Oturan Buda var. Om yapan Buda var. Adamlar parayı bol bulunca tapınağa mı yatırmış, ne yapmış anlamadım ki, kendileri de aç geziyor ama her yeri böyle tapınaklarla döşemişler. Evet, biraz yoruldum, o yüzden kendime bahane arıyordum durmaya. Burası iyi oldu. Burada motor sürmek zor, hatta şimdi bir aparat yaptım, kendi göğsüme takacağım şimdi. Biraz motor yolculuğumu izleteceğim size. Evet, nasıl bir açı var? Hiç emin değilim arkadaşlar. İşte bak, otobüsün arkasına kalıyorsun böyle. Ondan sonra al başına bela diyorsun. Yağmur da geliyor. Al sana motovloggercı Mehmet oldu. Hayret, yeni asfalt gördüm ilk defa. Abi şu an egzoz yiyor. Arkada dursanız önünüze araba doluyor. O yüzden mecbur geçiyoruz. Burada motor kullanırken en zorlandığım şey egzoz dumanı. Şimdi bekliyorum, arayı açıyorum. Bu sefer de arabalar giriyor bir sürü. Önünde fren yapıyor. Yavaşlıyorsun, yavaşlıyorsun, geri kalıyorsun. Mecbur Sri Lankalı şoförler gibi oldum ben de. Bir de hafif yağmur yağınca yerler böyle tamamen jilet gibi. Şu an henüz jilet gibi değil ama hafif yağmur yağıyor. Evet. Hadi bakalım. Oha, otobüs de geliyor arkamda hala. Virajın ucunu görmüyorsanız abi gaz bırakıyorsunuz. Hatta sol elimde freni eziyorum ben. Böyle durumlarda hafiften. Yani ezmeye hazırlıklı yapıyorum. Sağıyla da, ben motor ustası değilim tabii ki, kendi yaptığım şeyi anlatıyorum. Sağıyla da böyle tık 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 şey yapıyorum. ABS ama çok hafif balataya değdiriyorum freni. Bir şey olursa lak sağ freni de eziyorum, ön freni yani. Ondan sonra kaymadan duruyorum. Evet.
Şimdi bir yol gördüm. Onun için geri dönüyorum. Mükemmel bir yol. Baba bu ne ya? Doktor bu ne ya? Ya arkadaş bu nedir ya? Oo! Az daha motor gidiyordu ha. Çim kayganmış. Ya Memo Asya niye geziyorsun? 5 senedir bıkmadın mı aynı yerlerden? Abi insan burada bıkar mı ya? Şuraya bak ya arkadaş. Hello, how are you? Okay, bak adam hemen gel diyor. Bu kadar. Hemen gel diyor. Memo, your name? Johnny Brady. Brady, how are you? How are you, sir?
Oh, 저거
Nothing. How are you? You good? Sir. Beautiful.
이거 rice.
You like rice?
Rice.
You like?
Red light, red light.
Red rice.
Red rice.
Red rice.
여기 호텔.
No hotel.
호텔 no 호텔?
I am going to this way. I don't know I am going to where.
아, 이거
Valemera.
웰레메라.
You know Valemera?
웰레메라 아니야. 여기 그 수용 있어, 수용.
Yeah.
예. 아, 페헴비야. 페헴비야. 딕웰 로드, 딕웰 로드.
Belki de.
아, 히리카티야.
Bilmiyorum.
히리카티.
Hirigati.
히리카티.
Olabilir.
아, 이거 빌레 히리카티야 이거 쉬움 많이요.
Ben de bilmiyorum. Neredeyim acaba ben?
아,
Where is your home? Home.
여기 running, running.
Okay, where is your house? Home, house, you.
You home?
Huh?
여기.
Ah.
이거 sleeping. 에.
Beautiful.
<laughs> 이거 sri lanka lying.
Sri Lanka very good.
Very good.
Really very good.
<laughs>
Thank you.
이거 살 no.
What is your work now?
No? 이거 자로 버려. 이거 살 아니. 이거 살 no. 이거 살.
Anladım.
Rice. 이거 rice. 이거
Suyun dışındaki otları galiba buduyor abi. What's your name?
Pradeep.
Todit.
네.
Nice to meet you, Todit.
Pradeep.
Hadi gidelim, yolcu yolunda gerek.
Beautiful.
Really beautiful. Thank you. See you. Yağmur da başladı hafiften. Aynaları düzeltiyorsun ama 2 dakika sonra bozuluyor. Hiç gücü yok.
Tüh, otobüsün arkasına kaldık yine. Koş koş. Yoruldum be. Allah zor iş, motor zor iş. Evet, güzel bir manzara buldum. Mola verdim arkadaşlar. Videoyu da bitiririz şimdi. I want to milkshake.
Vanilla milkshake. Vanilla.
No, vanilla. Do you making pineapple mix chocolate?
It's okay.
Okay. I want to milkshake. Pineapple mix chocolate mix.
Pineapple and chocolate.
Bakalım gideceğimiz yere kaç kilometre var? Daha 65 kilometre var ya. 2 saat demek. Aa, şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya? Memo Asya'da ne yapıyor Memo? Cennet gibi yer abi. Nasıl insan bıraksın burayı? Gerçekten çok güzel yerdeyiz. Evet dostlar, bu bölüm buraya kadar olsun. Şu an çünkü nereye gideceğim, tam ne yapacağım, nereye kadar yetişeceğim belli değil. Önümde birkaç tane şey var ama hangisine varacağım bugün belli değil. O artık bir sonraki videonun konusu olsun. Buraya kadar izlediyseniz sağ olun. Hoşça kalın.